Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bebek hapishanesinden kaçma oyunu oynayacağız ama takımda.
Gel, gel hadi Çınar.
Hadi gel, geçtim ben.
Gel, turuncu açtık şimdi. Oh babam o. Sen gideceksin abicim, biz burada çalışacağız değil mi? Eşek gibi. Hop. Çınar aç aç.
Sana geçiş yok.
Çabuk aç.
Açık.
Bu çekildi bak. Kapat, gelemesin. <laughs>
Hadi. Bas buraya. Oraya bas. Çekme alacağız. O yeşil tuşa bas.
Arkadaşlar bakın benim kolyem var.
Evet. O oyuna yeni, o Roblox'a yeni getirildi galiba.
Sanırım.
Çünkü ben daha öyle bir eşyayı yeni gördüm.
Hadi gel gidelim. Şimdi sen nasıl yapacağız burayı biz? Buradan birimiz parkuru yapacak.
Şimdi
Burayı yapacak.
sen buraya basacaksın şimdi. Tamam mı? Şimdi sen oraya doğru gideceksin düşmeden. Düşersen en baştan başlarız. Ama oradaki sarı tuşa basacaksın. Bastın ya. Şimdi ben buradan düz bir şekilde gideceğim. Kırmızı yol açıldı. Şimdi oralarda yeşil bir tuş var mı?
Evet var.
Tamam, ona basacaksın. Gel.
Geldik hadi. Evet burada ne yapacağız?
Birinin kafasının üstüne atladın.
Hadi gel Çınar. Çok kolay bu.
Şimdi sen buraya açacağım, ben burayı.
Ay burada. Oha zorlaşıyor.
Şimdi ben buraya geçeceğim şimdi. Tamam mı?
Evet.
Oradan yeşil yere açacağım sana. Şimdi buradan yeşil yer açıldı.
Böyle yürüyerek de geçebiliriz buralara.
Şimdi sen moru açacağım buradan.
Evet sen de oradan bana açacaksın moru. Hadi aç bana moru.
Açtım. Oğlum ne güzel oyun lan.
Evet ben beğendim, güzel.
Ben de beğendim. Bunu favori listeme ekleyeceğim. İstediğim zaman oynarım.
Hadi gel şimdi ben bunu açtım. Aa, yok edeceğiz şimdi.
Şimdi kırmızıyı açacağım.
Sen kırmızıyı aç şimdi.
Şimdi birimiz oraya gidecek. Şimdi ben kırmızıyı açacağım. Sen bir zıplayacaksın. Maviyi açacağım. Bir daha bir zıplayacağım.
Evet ben de şimdi orayı yapacağım.
Şimdi buradan yeşili açacağım. Orası yok olmadan.
Aynen hadi çabuk.
Şimdi buradan sarıyı açacağım.
Gel şimdi ben sana mesela ilk kırmızıyı açtım.
Kırmızıyı açacağım. Maviyi aç. Yeşil ve sarı.
Ve sarı.
Hadi gel gidelim. Bak yine burada bir şeyler var.
Ben bayağı güzel. Şimdi birimiz kırmızıyı açacak. Sen aç. Tamam, ben buraya geleceğim. Sonra sen şimdi ben böyle gideceğim, tamam, maviyi açacaksın.
Ama ben sonra nasıl geleceğim?
Ben yukarıda da tuşlar var. Ben de onları kullanacağım.
Maviyi mi açacağım? Dur. Açtım.
Tamam.
Sarıyı mı açacağım? Hayır.
Tamam, sarıyı açacaksın, evet. Şimdi yeşili açacaksın. Burada da tuşlar var. Şimdi sen kırmızıyı açacaksın.
Kırmızıyı aç.
Zıplaya zıplaya o gri yere çıkacaksın. Orada düşmüyorsun, merak etme.
Abi dur lan, şöyle de yapabiliriz aslında. Biz zıpladıkça daha çok zıplıyoruz sanırım.
Hayır.
Hadi gel şimdi.
Tamam. Onu öyle yap. Şimdi mavi açacağım.
Mavi. Aç.
O tramboline zıplayacağım.
Açtın mı?
O gri yere çıkacaksın.
Sarıyı aç.
Ama ışıklar da sönüyor bir yandan.
Hadi yeşili aç.
Sonra yeşili açacağım.
Ve geldik.
Açacağım ve geldim. Bak burada da renkler var. Burada şey oyunu güzel oynuyor.
Bak gel şimdi ben sana maviyi açtım.
Tamam, maviyi açacaksın.
Maviye git. Sonra da kırmızıyı açacağım.
Kırmızı. <laughs> Oy!
Sarıyı açacağım.
Tamam. Yeşil açacaksın. <laughs> Aç aç hızlı. Şimdi tamam, maviyi açacaksın.
Bana aç bana. Hayır sen bana aç. Bak arkanda.
Hayır bak tuşlar burada. Bak burada da tuşlar var. Gördün mü?
Ya, tamam da sen bana aç.
Tamam.
Ben de geleyim bir yaparız. Hadi kırmızıyı aç. Sarıyı aç. Yeşili aç. Hadi. Şimdi gel.
Mavi aç.
Buradan ben şimdi maviyi açacağım. Açtım hadi. Geç.
Kırmızı.
Kırmızıyı da açtım.
Sarı.
Sarı.
İnşallah aksi bir durum yaşanmaz. Yeşil.
Evet. Kolay ama ya. Hadi gel aç bana. Maviyi aç şimdi bana. Ya!
Hayır.
Ya of Çınar ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Burada da açıldı. Heh. Ne bağırıyorsun videoda?
Aç hadi kırmızıyı, konuşma.
Kapatırım bakalım.
Aç. Aç sarıyı.
Aç yeşili.
Neredesin sen ya?
Geliyorum bak karşındayım. Aç hadi yine mavi. Kırmızıyı aç. Sarıyı aç.
Ama oyun bayağı güzel değil mi?
Evet. Sarıyı aç sarıyı. Hadi yeşil. Yeşil.
Açtım.
Bak burada. Aa bunlar ikizlerde yok muydu?
Evet, bizim Şarköy'deki ikizler de var bunlar.
Evet.
Aa, burada resimler çizmişler. Aa, anlatıyor.
Evet.
Şimdi bak, birimiz mavi olacağız. Mavinin üstüne kırmızı basacak diyor. Ben mavi olacağım.
Bana da kırmızı kaldı. İlk kırmızıymış.
VIP geç.
Gel Çınar. Atla üstüme.
Kafana basacağım. Şimdi sen benim kafama basacaksın.
Oraya geç. Ben yapamayacağım diyorum ya. Allah. Hadi gel.
Hayır.
Ben nasıl geleceğim?
Bir şey. Ha tamam, burada. Sen de mavinin üstüne atlayacaksın orada.
Ben nasıl? Ben mavi değilim ki. Ben de öldüm. Hadi gel.
Kırmızıya, kırmızıya.
Hadi gel, ikinciye bastım. Atla oraya. Şimdi maviye gel sen de.
Tamam. Geldim.
<gasps> Niye o kadar uzaksın?
Ah!
En az ikinci blok.
Mavi.
En az bak şuraya geleceksin.
Tam şuraya anladım.
En az şuraya bak.
Tamam.
Bak sen atlayabiliyorsun sonra.
Burası değil mi? Sen bu sefer ileri atladın değil mi? <laughs> Tamam, sen buradan geçersin ki.
Biz ne kadar atlıyoruz?
Sen buradan geçersin ki. Kırmızıyı alıp.
Aynen.
Ben neden boşu boşuna öyleyim? Bak benim kafama lütfen.
Ha. <laughs> Geldik, sakın ölmeyin.
Sakın ölme. Burada sakın düşme.
Şakıl. <laughs> Hadi gel.
Oh.
Şimdi mavi aç. Ne yapacağız burada?
Birimizin kafasına bas.
Şakıl.
Şimdi ben senin kafana basacağım.
Aynen.
O da mavi.
Kırmızı çıkacakmış üstte.
Şimdi sen maviye basacaksın.
Ben de kırmızıya.
Ben buradan tırmanacağım. Sen buradan.
Orada sarı olması lazım.
Diyor ki oha saniyeli. Bekle şimdi. Gitme gitme, düşeceksin. Şimdi bak oradan hızlı geç.
Şakıl mı? Şakıl mı?
Heh, geldim.
Oha.
Patladı. Buraya da patladı.
Yok orada patlamıyor.
Kaç dakika oldu video? Part 2'yi de çeker miyiz yani?
8. Gel buradan buradan.
Atladım ben.
Nereden atladın? Ha, buradan.
Anne.
Allah. Dayı sen kimsin?
Buradan abi. Buradan gideceğiz. Sarı anahtar.
Ne yapıyorsun dayı? Niye Çınar'ı kovalıyorsun?
Dayı beni sevmedi.
Dayı senden ne?
Dayı beni hiç beğenmedi. <laughs>
Şakıl mı? Gel buraya gel. Aç çabuk.
Eyvah.
Lan açsana. Ya abi niye her şey patlıyor? Oyunu mu dondurdu?
Evet. Şimdi buradan birimiz mavi.
Buradan al.
Ne oldu?
Evet, ne oldu şimdi?
Şimdi sen aşağı girmen gerekiyor.
Abi aşağı nasıl gireceğiz?
Şimdi ben aşağı gireceğim. Sen de oradan tuşları yerleştireceksin, tamam.
Dur Çınar ben gireyim, ben.
Girdik.
Hadi maviyi aç şimdi.
Ben de girdim ama. Birimiz çıkması gerek.
Ya Çınar neden ya? Sen git.
Tamam.
Dur. Bu dayıyı hiç sevmedim ya.
Hala yürüyor dayı orada.
Hadi aç maviyi. Yeşili aç. Oğlum nereye gidiyorum lan ben? Yeşili açsana. Heh. Sarı. Kırmızı.
Tamam. Kaç dakika oldu diye.
10.
Tamam 12'de bitiririz artık.
Mavi.
Tamam.
Mavi.
Tamam iki seviye daha geçelim sonra videoyu bitirelim. Pembe aç.
5.
Şimdi pembe aç.
5 5.
Pembe açacaksın.
Hadi gel. Aa bu Kübra mı? Amma değişik lan karakteri var kızın. Ya ne yapıyorsun pislik? Allah'ım pisliği. Ya ne yapıyorsun?
Şimdi sen kırmızı. Benim gelmem gerekiyor. Şimdi sen geç. Sen geçeceksin. Tamam oradaki geçme.
Hello Dora.
Mavi açtım.
Oh iyi oldu, öldü. Çınar açma lan onlara maviyi.
Aa.
Çınar hadi. Ne yapacağız?
Şimdi ben buradan kırmızıyı açtım.
Kırmızıyı aç, kırmızıyı.
Altında yer var da.
Kırmızıyı açtın mı? Ya!
Hayır, bunu öldürecek.
Ne yapıyorsun ya?
Bunu öldür.
Ne yapıyorsun?
Ya bunu öldür. Bunu
Ne oluyor?
Öldü zaten o.
öldür. Sen de öldün ama.
O siyah lastik tokaları sen mi aldın?
Tamam. Tabletine vurma.
Vurmayacağım zaten o.
Ya sinirlenme ya, böyle oynar.
Çınar çık!
Ama arkadaşı duruyordu.
Ya yapma Allah'ın belası yapma.
Kim Allah'ın belası?
İtiyor beni gerizekalı bu Hello Dora. Mavi aç.
Bir dakika gel, sen gitme.
Hı.
Ben buradan kırmızıyı açtım.
Kırmızıyı aç.
Geç kırmızıdan.
Şimdi ben sana yapacağım aynı şeyi.
Tamam. Sen oradan tuşları yönlendireceksin. Tamam, mavi. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Ve mavi.
Evet geldik gidelim bu gerizekalıları boş ver. Aa bak.
Ya çok güzel yapmışlar.
Oo burada ben senin üstüne çıkacağım.
Diyor ki sen... Şimdi ben maviydim. Tamam, sen benim kafama çıkacaksın.
Hadi.
Ben yeşilim şu an. Sen kırmızısın.
Dur dur dur. <laughs> Nasıl ya?
Harbi nasıl?
Kırmızıyı aç.
<laughs> Zor.
Şaka mı?
CapCut'tan bu videoya efekt ekle.
Hadi Çınar.
CapCut'tan bu videoya efekt ekleyeceğiz, tamam mı?
Hadi aç şunu da.
Nasıl biliyor musun? Like efekti. Ve yanında like şeyi çıkacak. Sonra o gidecek. Senin de ölmen lazım. Ha, kırmızıyı aç onu. Kırmızıyı açsana oğlum.
Ya uf ya oraya kadar nasıl gideceğim şimdi ben ya?
Bence videoyu bitirelim burada.
Ben de öleceğim. Ya. Aa! Gel üstüne çıkayım üstüne. Hop.
Uy, çok güzel yaptık. Kırmızıya bile gerek kalmadı. Zort. <laughs>
Zortingen.
Zortingen Spider tuvalet.
Çekileyim mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dora. Hello Dora. O yeşilliği ölecek net. Ha çıktı. Yeşile bas, yeşile. Bırakacak şimdi. Oy kurtuldum.
Çınar gitme şu
Bir dakika şu buna.
Ebru'lu git. Bana ne kardeşim, gitmeyeceğiz.
Evet gitmeyeceğiz. Video kaç dakika?
15.
Tamam 2 dakika.
Hello Dora gitmeyeceğiz.
Tamam 3 dakika sonra bitir.
Boşuna açma.
Çektim.
Öyle böyle geçene kadar biz de geçmeyeceğiz.
Aman ne kadar ko sana çenesine ko.
Şimdi bas kırmızıya. Onlar bitirdiler.
Hadi gel.
Ben şimdi kafana basacağım.
Aç pembeyi aç.
Playground yazıyor. Bu ikimiz de bu turuncuya basacağız. Bu VS'ye geldik. Son boss salonu. Ay başka boss'la vs atmadık ki ya. Son boss yazıyor bir de değil mi zaten?
Oğlum fark ettin mi biz yumurta fırlatıyoruz. <laughs>
Hayır lan.
Oha. Dayı nereye gittin?
Bu kadar basit miydi? Hadi bitirelim.
Aa.
Aa!
Aa.
Hadi ben geçtim.
Nereye geldin?
Böyle bir yere geldik. Hız zıplamak zaten.
Artık bunlara dönüşebiliyoruz.
Hızlandım.
Merhaba abla, seni görmedik.
Merhaba abla, seni bir görmek istemezdim zaten. Tabi ablayı görmek istemezdim. <laughs> Sen.
Ben de o tip. Zıplama pedi.
<laughs> Güzel oyundu. Ben sevdim. O zaman.
Neyse arkadaşlar, Çınar sarı portaldan geç. Arkada. Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.